Merhaba sevgili yaylar.
Sevgili yaylar, nasılsınız? Tın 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 tın. Alarmo, alarmo, alarmo. Sosyalleşeceğiniz önemli bir dönemin içindesiniz. Öyle değil mi?
Evet. Sevgili yaylar, sosyallik isteğinizin bir nebze körelmesi mümkün. Yalnız başınıza kalıp belki de kendi başınıza kısa bir yolculuk yapıp bazı şeyleri aklınızda toplamak ve bir hareket şekli belirlemek isteyebilirsiniz. Yaklaşık bir ay sonra yaşamınızda sizi tatmin etmeyen pek çok şeyle ilgili yeni ayarlamalar yapacağınız bir döneme gireceksiniz. Bunun planlarını oluşturmaya başlayın bu hafta.
yirmi sekiz Kasım'da oluşacak olan ay tutulması hayatınızı kökten değiştirebilir.
Evet.
Hayatınızda eksik olan, çürümüş olan değerleri uzaklaştırırken yeni bazı değerler getirecek. Yani biriktirmeyin, bazı şeyleri arındırın. Bu hafta biraz da çıkacağınız küçük bir yolculukta, çıkacağınız bir seyahatte, okuyacağınız bir kitapta, karşınıza çıkacak bir küçük sokak hayvanında veya da sokakta ağaçtan koparttığınız bir elmada aradığınız değerlerle ilgili bir sembol, bir hayatı kavrayış, anlayış veya bir e, yapıyla karşılaşabilirsiniz. Çok derin ve özel bir haftaya giriyorsunuz. Yazan, çizen, üreten, düşünen yaylar için çok özel bir hafta. Bir de bir şeye dikkat edin. Çok sosyalleşiyorsunuz. Çok patavatsız olabiliyor yaylar. Buna dikkat edin. Sevgiler.
Evet. Hoşça kalın.
Bye.